Total diz protezi uygulayacağımız her hastada benim tüm hastalara öncelikli olarak sorduğum ve kendini kontrolden geçirmeyi istediğim husus enfeksiyon konusu. Vücut proteze, protez ameliyatına tertemiz girmeli. Yani özellikle dişlerinde apseli bir diş olmamalı, diş tedavilerini tamamlamış olmalı hastalar. İdrar yolu enfeksiyonları, idrarda yanma şeklinde şikayetleri düzgünce tedavi edilmeli. Ee, yine özellikle e, ayak parmaklarında, tırnaklarındaki mantarların tedavi edilmiş olması ve yatışmış olması gerekiyor. Ee, ve bunun dışında bütün aklınıza gelebilecek sistemlerde enfeksiyon olmaması, taramaların yapılmaması, yapılması ve e, bu konuda da bilgi sahibi olması gerekiyor e, hasta. Bunların dışında e, çok aşırı kilolu hastalarla zaman zaman karşılaşıyoruz. Ve tabii e, bu aşamada hastaların bir miktar e, kilo vererek ameliyata girmeleri her zaman bizim açımızdan ve hasta açısından e, ameliyat sonrası daha konforlu e, hale getiriyor. E, Bunun dışında e, özellikle bir sebeple kan sulandırıcı e, kullanıyorsa hasta, en az ameliyat öncesi bir hafta on gün önceki dönemde ilgili branşlarla konsülte ederek bunların dozlarını ayarlıyoruz. Gerekirse ilaçlarını değiştiriyoruz. Bazen aspirin alıyorlarsa bu uygulamayı sonlandırıyoruz. Zaten ortopedi hekimi bu konuda alarmda oluyor ama ailelerin de bunları bilmesinde tabii ki fayda var. Gerekli konsültasyonlardan sonra hastanın diğer sistemleri, kalp, akciğer, böbrek, karaciğer sistemleri açısından riskleri bertaraf edilip en aza indirgendikten sonra ameliyata alınıyor hastalar.